Selamlar, hoş geldiniz. Bugün bu zaman akışı hayatta kalma modunu nasıl tamamlayacağız ondan bir bahsedeceğim. Direkt oynayarak göstereceğim. Çok kolay zaten, ben bunu genelde son güne falan bırakıyorum. Bu şekilde burada önce karakterleri seçmemiz lazım. Burada her türden güçlü karakterleriniz, her türden güçlü birer tane karakter almanızı öneririm. Ben genelde ama şey yapıyorum zaten, Thanos veya Jean'i kullanıp yanına iki tane destekli kullanıyorum. Ya şöyle buradaki göstermiş olduğu karakterlerse gördüğünüz gibi burada saldırılarında ve savunmalarında artış oluyor. Buradaki karakterler varsa bunları da kullanabilirsiniz. Ben buradan şöyle Loki'yi bir alayım, Loki'ymiş. Şöyle Jean, Thanos. Onun dışında Wolverine'i de alalım. Çok fena değildir. Şöyle şunu alalım. Çoğunluğu da şey oldu da. Böyle. Şuradan. Pardon. Sonra ileride seçebiliyor muyduk? Seçemiyormuşuz. Şöyle bu arada şuradan zorluk seçebiliyorsunuz. Bu burada acemi, normal ve üstün olarak var. Acemi'de hiçbir şey yok zaten. Direkt seçiyorsunuz burada. Bu önerilen bu arada burada hiçbir şey olmuyor. Şu şekilde gerekli olan kısmı normalden itibaren başlıyor. Kategori 2 ve 60 seviye olması lazım normalde girebilmeniz için. Üstün bölümünde ise direkt kategori 3 ve 70 seviye olması lazım karakterleriniz. Yani potansiyelli oluyor. Böyle karakter seçtik. Çok önemli zaten. Genelde bir iki tanesini kullanacağız. Şimdi burada nasıl şu şekilde, ha, tamam. Burada görmüş olduğunuz gibi şöyle map'i şöyle göstereyim. Daha fazla küçülmüyor galiba. Şu şekilde büyük bir harita var. Bu haritadan belli 3 tane baş düşmanı bulup bu 3 baş düşmanı yenerek burayı bitirmiş oluyoruz ve bu şekilde de görev ödülü olarak bize gelirse, evet, buradaki görmüş olduğunuz artefaktlardan birisini veriyor. Burada 3 yıldızlı artefaktlar var. 4 yıldızlı artefaktlar var. Bu kadar. 3 ve 4 yıldızlı artefaktlardan birisini alıyoruz. Bu 3 ve 4 yıldızlı artefakt çok da şey olmadığı için, kolay bir şekilde bulamadığınız için oynayarak bunu kesinlikle oynayın ve alın.
Onun haricinde şu şekilde ben nasıl ilerlediğinden bahsedeceğim. Şöyle öncelikle bir şuraya gidelim. Nasıl olduğunu görün. Buraya her bir yerde baş düşmanlar oluyor. Bunları yeniyoruz. Şu şekilde de ipuçları olan bölümde de mesela burada diyor ki ışın türlerinin bu bölümün avantajı vardır. Yani ışın türü karakter kullanırsanız hasar falan daha yüksek olacak burada. Burada görmüş olduğunuz türe karşı. Çünkü dövüşçü türlerine karşı ışın türü daha güçlü oluyor. Ama ben burada dediğim gibi zaten çok güçlü olmadıkları için şu şekilde Thanos'u kullanacağım. Yanına da bu şekilde bir tane destek kullandığımız zaman mevcut takımı kaydet dedim. Başla dedik. İsterseniz kendiniz oynayabilirsiniz. Otomatik oynamayı da bırakabilirsiniz. Burada otomatik oynamayı bıraktık. Gördüğünüz gibi zaten iki destekli Thanos burayı aldı. Bu şekilde her yeri geçiyoruz. Burada görmüş olduğunuz kılıçlarda rakipler oluyor. Bunları iş yapıyoruz. Burada göstermiş olduğu normalde şey yapacaktı. Şu dükkanlar oluyor. Dükkanlarda buradaki o şurada görmüş olduğunuz TVA nişanı diyor. Bunları biriktirerek buradaki şeyleri alabiliyoruz. Bunları nasıl biriktiriyoruz derseniz her bölümü tamamladığımızda, ilerlediğimizde alabiliyoruz bunları. Bu şekilde ödüller var. Bunlar değişebiliyor. Bu soru işareti olan yerde bu şekilde gidelim. Bunda da gördüğünüz gibi Loki'nin numarası diyor. Loki'nin numarası her şey olabiliyor. Nerede mesela? Savunma değerini %15 arttır dedi. Bu şekilde bize bufflar falan verebiliyor veya bir malzeme falan da veriyor ödül veya şey de yapabiliyor. Bizi buradan farklı bir yere ışınlayabiliyor. O tür şeyler var. Ben burada ilerlemeniz için bu şekilde gördüğünüz gibi ilerlediğimizde hemen şöyle buraya geçeceğim ben. Nasıl ilerlediğimi söyleyeceğim ben. Ona göre siz de o şekilde ilerleyebilirsiniz isterseniz. Bu arada ben burada Thanos'u kullanıp yanına iki tane destek koydum ama siz burada 3 tane karakter de kullanabilirsiniz direkt saldırı için.
Gördüğünüz gibi kısa sürelerde tamamlıyoruz. Çok bir olay yok. Zor değiller yani. Bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi burada bir tane ilerlediğimiz zaman bakın şöyle ilerleyelim. Yanındaki yerler açılıyor. O yüzden buraya geçelim hemen. Böyle bir dakika. Bu ikili mi gidiyordu, tekli mi? İkili gidiyor bakın. Burada görmüş olduğunuz gibi şöyle bir tane daha gideceğim. Gördüğünüz gibi burada iki tane yanındaki yerler açılıyor. O şekilde hem sağında hem de solunda iki tane boşluk kalacak şekilde düz bir hatta ilerlediğiniz zaman burası bitsin bir haritadan göstererek anlatayım. Gördüğünüz gibi burada biz buradan buraya geldik ve iki yanındaki yerde açıldı. Şöyle bu arada direkt ödüller de oluyor şekilde. Kutunun içinden malzemeler çıkıyor. 6 yıldızlı bir ISO 8 sandığı verdi. Gördüğünüz gibi iki tane ilerledik ve iki yanındaki yerde açılmış oldu. Bu şekilde ilerlediğiniz zaman yani buradan dümdüz bir şekilde buraya geldiğiniz zaman buradaki bütün iki taraftaki yerler hem sağımızdaki hem solumuzdaki iki tane yerde açılmış olacak. Ve buradan bunların hangi renkte olduğunu görerek ilerleyebilirsiniz. Buradaki görmüş olduğunuz renklerde bu rakibin seviyesini şey yapıyor. Bizim için burada önemli olan renk kırmızı. Kırmızı görene kadar ilerleyin. Buradaki enerjimiz önemli. Bu enerjileri de şurada görmüş olduğumuz hikaye modundan, baş düşmanlar, zaman savaşı bunları oynayarak günlük olarak 80 tane alabiliyoruz. Zaten günlük olarak oyunu oynuyorsanız 80'den şu an bayağı bir birikmiş olması lazım. Ben de az birikti. Çok oynayamadım. Bu şekilde ilerleyelim. Bundan sonraki yerde baş düşman var. Gördüğünüz gibi burada rastgele çıkıyor bu arada baş düşmanlar. Yani haritanın tek bir yerinde de toplanmış olabilirler. 3 tane 3 farklı uçta kenarda da olabilirler. Yerleri tamamen karışık. Direkt üçü böyle mesela orta alanda da birleşik şekilde olabilir. Baş düşman bu kırmızı baş düşman gördüğünüz gibi burada. Buradaki olay etkili bir takımla gir. Kahramanların can yenilenmesi azaltır demiş mesela. Bu şekilde girdik. Geçelim oraya. Bu şekilde baş düşmansa aynı şekilde. Bu arada bu bölümde kendiniz oynayabilirsiniz.
Gördüğünüz gibi başkan yendik. Burada daha fazla bize nişan verdi. Şurada da bir kırmızılık var. Oraya doğru gideceğim. Hareketlerin önemi yok çok. Bu harita neden küçülüyor onu bir anlasam bir de. Başman değilmiş. Duvar. Kırmızı kutu, onu alabiliriz. Burada kırmızı kutumuz var. Kırmızı kutumuzu alalım. Güzel bir şey gelebilir. Çizgi roman kartı destansı güzel. Buradan yine iki boşluk bırakarak ilerliyoruz. Abidemiz var hatta burada yolun üstünde, hemen onu da gösterelim. Bu şekilde gir dedik. Burada görmüş olduğumuz şeyleri seçebiliyoruz. Altın dükkan geldi mesela. Şöyle altın dükkanımıza gidelim. Oradan da göstereyim. Gördüğünüz gibi burada kozmik küp, uyanan kristal ve titan bileşen paketi geldi. Ben burada titan bileşen paketini alacağım. Tabi burada tek şeyiniz de yok. Hemen dördünü yetiyorsa dördünü de alabiliyorsunuz. Hemen bir kutumuz, arasında bir kırmızı var. Başman güzel. İkinci olacak değil mi? Aynen. İkinciyi de şu şekilde alalım hemen. Bunu kendim oynasaydım keşke ama geçti artık. Şu an bilgisayardayım tabi, ondan da biraz şey yapıyorum. Kol da yanımda değil böyle. Klavye mouse'la oynamak bilgisayarda çok kolay değil. Rahat bir şekilde yetiştiremiyoruz. Bilgisayardaki ben kolla oynuyorum ama onda da kol yanımda değil. Neyse geçtik zaten 23 saniyede. Rahatça geçiyor. Şurası kırmızı galiba. Umarım yani evet, nihayet baş düşman. Son bir şekilde. Son baş düşmanımıza da geldik. Gördüğünüz gibi sadece 3 tane karakterleri tamamladık. Eğer hesabınızda böyle 80 seviye kategori 3 falan karakterleriniz varsa 70 seviye falan da güçlü bir tane yanına 2 tane destekle bu şekilde bütün haritayı oynayabilirsiniz. Evrensel olması şu yönden yine çok zor olmadığı için tur etkisi falan çok etkili olmuyor. Yani dövüşçü bir karakterin karşısına çevik bir karakterle de şey yapsanız, oynasanız çok etkilemiyor. O yüzden ama evrensel bir karakter olursa daha iyi. Tamamladık bu arada. İkinci başmanda yendik. Bu şekilde ödülümüzü aldık. Burada bize şeyler anlatıyor, hikaye falan. Ve bitti. Burada gördüğünüz gibi burada kalma, çıkma var. Çık dedik.
Ek giriş oluyor. Bu arada bir daha buna sadece bir defa tamamlayabiliyorsunuz. Ek giriş için de bu şekilde kristalle bunu alabiliyorsunuz. Böyle ödülleriniz falan artıyor. Çok gerekli bir şey değil bence. Hemen böyle e-postadan burada birçok şey birikmiş. Bakın sadece bunlar şeyden geldi. Şurada bir şey var mı? Artefaktlarımız, enerjilerimiz, dikil taşlar. Bunlar var. Bunları bir açayım hatta neler çıktı onu da görelim. ISO 8 geldi ilk. Kötü. Güzel saldırı. 4 yıldızlı vurularımız geliyor. 6 yıldızlı çizgi roman kartı. Ve Gwenpool'a artefakt gelmiş. Ne onu bilmiyorum. Şöyle bakalım Gwenpool'un artefaktına. Ne olduğunu da bilmiyorum da iyi bir şey gelmedi aslında. Kullanmış bir karakter kendisine kaçınma oranı, saldırı falan gibi şeyler veriyormuş. Çok da güzel bir şey gelmedi. Neyse. Burayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Gördüğünüz gibi yani yarım saat, bir saat arasında tamamlayabilirsiniz. Daha kısa da sürebilir. Tamamen baş düşmanların ne tarafta çıktığıyla alakalı. Benim ilerlediğim gibi böyle iki tane boşluk bırakarak ilerleyebilirsiniz. Ve rastgele de ilerleyebilirsiniz. O size kalmış. Hangisi size mantıklı ve kolay geliyorsa o şekilde yapabilirsiniz. O böyleydi. Video bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sorunuz varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bay bay.